Bu arada bir arkadaşımız vites aralarının ne kadar olduğunu sormuştu. Şimdi arkayı ben e, küçülttüm ya, arka dişliyi. Şimdi onu da test edeceğiz. Şimdi yeşil yandığı gibi basacağım. Başlıyorum. Şu an karşıdan aşırı bir rüzgar geldiği için e, dört ile beşi şey yapamadım. Son hızına gelemedim. Yoksa dördün de daha istiyordu yani. Yani vites aralarını gördünüz değil mi ne kadar uzun olduğunu? Bu da bunu da aradan çıkarmış olalım arkadaşlar. Çünkü birkaç kişi daha sormuştu. Onu da aradan çıkarmış olduk. Yine devam ki.